Yani herhangi bir şey yok. Ee, şeyleri, o verdiğin işleri bitirdik Allah'ın izniyle.
Tamamen sıfırlandı mı?
Tamamen yani sıfırlan derken nasıl diyeyim? İşte ben de bir bu e, Samandıra'nın ve Maltepe'nin paraları vardı. yedi yüz otuz bin dolar ve üç yüz bin lira. Onları da şey yapacağım. Bir, bir Faik Işık'a borcumuz vardı bir milyon lira. İşte ona vereceğim. Üstünü de bizim akademiye aktar diyeceğim.
Ya çok konuşma, açık konuşma diyorum sana.
Konuşmayayım mı?
Konuşma. Tamam.
Tamam hocam.
Ee, sen yani e, şeyin Samandıra vesaire neren olursa olsun hiçbir şeyi üzerinde tutma yani, yerine gönder. Niye üzerinde tutuyorsun?
Tamam hocam. Şey e, ama güncel olarak herhalde takip altındayız yani. Acaba koruma ekibinden mi?
Hı?
Yani güncel olarak takip edildiğimizi anlıyoruz yani.
Ne zannediyorsun?
Telefon
Bunları ta baştan beri
işte ama koruma ekibi mi yapıyor? Kim takip ediyor hocam?
Oğlum dinlemiyorsunuz.
Ama görüntülü de takip ediyorlarmış.
İşte bu he, doğru diyor olabilirler. Şimdi işte İstanbul'da bu emniyette bazı şeyler şu anda yaptık.